Merhabalar. Bugün Farway'in tripodunu inceliyoruz. Evet, bugün Farway'in tripodunu beraber inceliyor olacağız. Açıklama kısmına da zaten ürünün linkini bırakmış olacağım. Benim kendi satıcımı da bırakmış olacağım. Zaten benim attığım ürünün linki direkt otomatik olarak satıcıda aynı olacaktır herhalde. Ürünümüz bu şekilde geliyor arkadaşlar sipariş ettiğimizde. Tabii iç, üstünde bir kat pat pat oluyor. Koruma baloncukları oluyor bir kat. Onun dışında kutusu bu şekilde birazcık deforme olarak geldi. Bu sanıyorum kargoculardan kaynaklı, yani kargodan kaynaklı bir problem. Bundan kaynaklı olarak şunu söyleyebilirim. Kargolamasında, yani paketlenmesinin daha iyi olabilirdi açıkçası. Ürünü zaten şimdi size gösteriyor olacağım. Ürün zaten alüminyum ve sadece bir kat pat patla pek olacak bir iş değil. Çünkü kutu zaten birazcık ince, kolay hasar alabileceğini düşünüyorum. Veya içine bir koruma pat patı sarılabilirdi. Ama olsun, ürün yine bir şekilde sağlam geldi. Şimdi ürünün içini bir açalım. Ürünü açtığımızda içinden böyle bir kılıfı çıkıyor. Şu an siz içini göremiyorsunuz ama göstereceğim zaten. Tripodu şu anda kullanıyorum. Açtığınızda böyle bir kılıfı çıkıyor. Taşıma çantası çıkıyor. Kılıf demeyelim. İçi gayet geniş. Ben şahsen denedim. Tripod sığıyor fakat ucunda hafif çıkıntılar olduğu için birazcık zor oluyor ama bir tık daha geniş olsa daha iyi olurmuş. Ama gayet kullanışlı, gayet sığıyor, gayet güzel. Kılıfı ortalama ne kadardır? Bir altmış beş santim falan vardır, yetmiş santim vardır. Zaten kapalı hali ürünün altmış beş santim olması lazım. Ve gayet kolay bir şekilde alıp taşıyabilirsiniz. Hani gayet de hafif. Yani ürünü koyduğunuzda da hafif. Yani öyle herhangi bir ağırlığı vesaire yok. Ürün çantası bu şekilde. İçinden ayrıca şu şekilde bir araç kokusu çıkıyor. Araç kokusu göndermişler. Yani fena değil, lavanta kokusu gibi kokuyor. Ve siparişiniz için teşekkürler kartı çıkıyor. Yorum atmanız için vesaire. Bunun dışında zaten şu anda ürünü görüyor olacaksınız. Ürünü anlatmış olacağım. Zaten incelediğimizde, hep beraber incelediğimizde eksilerini artılarını detaylı bir şekilde konuşuyor olacağız. Bakalım. Şimdi ürünü daha detaylı tanıtayım. Ürün komple şöyle. üç ayağı komple en uzun derecede. Açık hali bir yetmiş beş diye gözüküyor. Zaten en son ölçümünde yaparız. Şimdi ürün geldiğinde buraya genelde kamera değil de telefon sanki daha uyumlu olur gibi geliyor. Zaten yorumlarda bir kişi kamerayı taşımadığından bahsetmiş kendi kamerasını ama diğer profesyonel kameraları taşır mı açık, açıkçası bir fikrim yok. Ama benim kendi telefonumu, yani iPhone on bir gayet taşıyor ve iyi de konumlanıyor. Zaten örnek çekimi de göstereceğim size. Bunun dışında tripodumuzun şurada en alttan başlarsak eğer ayaklarının tutma kilidi var. Bunu şu şekilde göstereyim. Açarsak bu komple aşağı iniyor. İki tane var. Boyunu istediğiniz kadar uzatabiliyorsunuz. En yükseğe de çıkarabilirsiniz. Şunları bir tık bir kademe düşürebilirsiniz isterseniz.
Veya komple kapatarak normal masaüstü tripod olarak da kullanabilirsiniz. Onun dışında burada taşıma kancası var. Şuradan şunu yukarıya çekerek komple katlayabilirsiniz. Şimdi şunu tekrar açalım. Dediğim gibi bunu yukarı doğru çekerek tripodu katlayabiliyorsunuz kolay bir şekilde. Onun dışında hemen şurada bir taşıma kolumuz var. Bunu böyle kaldırıp taşıyabilirsiniz. Zaten ürün alüminyumdan yapılma, oldukça hafif bir yapısı var. Burada sanırım su terazisi deniliyor. Bunun açıkçası nasıl çalıştığını hakkında bir fikrim yok ama herhalde hizalamayı tam ortaya alıp almadığını sanırım gösteriyor. Çok da kullanacağını sanmıyorum açıkçası. Onun dışında şurada bir kolumuz var. Şimdi bu kol ne işe yarıyor? Şunu şöyle, bunun için anlatabilmem için şuradan başlamam lazım. Bu bunu sağa ve sola çevirerek bu gövdenin sabitli kalıp kalmamasını ayarlıyoruz. Şu şekilde kameraya sığdırmaya çalışayım. Şunu şöyle hafif bir şekilde açıyorum. Bu artık sabit değil. Ben bunu istediğim gibi yukarı aşağı ittirebilirim. Onun için şuradaki kolu şöyle açık haldeyken, kapalı değil, açık haldeyken yukarı ve aşağı çevirebiliyorum. Şu şekilde. Bunu şimdi bir en aşağı indireyim. Şu şekilde. Yani bu kolun görevi tripodumuzun yüksekliğini ayarlamaya yarıyor. Şu şekilde. Tamam, kalsın böyle. Sonrasında bunu sabitleyebilmek için bunu çeviriyoruz sola doğru. Tamamdır. Oldukça sağlam oldu. Yani zaten oynatamıyorum şu anda. Şöyle de görebilirsiniz. Yani tripod hareket ediyor. Bu sabitlendi. Şimdi üst kısmına geliyorum. Üst kısmımızdaki şu kısım, bunu anlatabilmem için diğer taraftan başlamam lazım. Şuradan başlayalım. Buradaki e, kolumuz diyeyim. Buradaki kolu şu şekilde yapalım. İyicene açtığımızda buradaki kısmın oynamasını sağlıyoruz. Şu şekilde. Mesela diyelim ki siz böyle tuttunuz ama kamerayı buraya doğru tutmak istiyorsunuz. Bunu bu şekilde ayarlayabilirsiniz isterseniz veya direkt tripodu da koyabilirsiniz ama hani bu kısım açılıyor. Ben açılmıyor sanıyordum. Biraz kurcalamayla hallettim açıkçası. Bunun kilidini de buradan sıkıştırarak hareket etmemesini sağlıyoruz. Aynen. Şu an açılmıyor. Bunun hemen altında bir kancamız var. Bu kancayı açarak buradaki tutma aparatımızı çıkarabiliyoruz ama ben şu an tek elimle yaptığım için şu an çıkarmam zor olacaktır. Buradaki kancayı kilidini açarak şu tutma aparatını yerinden çıkarabiliyoruz. Şuranın içerisinde bir vida var. Şu an yine tek elimle tuttuğum için belki oturduğumda gösteririm. Buranın içerisinde bir vida var. Bu vidayı da istersek hemen arkasındaki ufak bir giriş var. Oradan söküp takarak daha da sağlam bir şekilde yapabiliyoruz. Bu kısım için konuşuyorum. Ve şimdi gelelim bu tarafa. Buradaki ayarımız ise tripodumuzun üst kısmının sağa, sola, yukarı, aşağı dönmesini sağlayan sabitleme yerimiz. Şöyle yapayım. Bunu tekrardan sıkarak tripodun sağa, sola, yukarı, aşağı dönmesini engelliyorum. Buradaki kolla zaten demiş olduğum gibi az önce de yukarı aşağı hareket ettirmemizi yarıyor. Buraya da telefonumuzu koyuyoruz. Hatta şöyle bir deneme yapalım. Tripodu ben tekrardan en yüksek ayarını alayım ve tripod'dan size anlatayım. Evet, şu an tripod en yüksek ayarında. İnternette yazan bir yetmiş beş ölçüsünde şu an. Tam olarak bir yetmiş beş midir? Şimdi az sonra zaten ölçümünü de yapacağım ama açıkçası bir yetmiş beş olduğunu düşünmüyorum. Kendi boyumdan yola çıkıyorum yani.
Ama son derece dışarıda kullanışlı olacağını düşünüyorum. Bu ister dışarıda çekim yapın, ister evde çekim yapın. Bu kadar yüksek olması yani minimum herhalde bir yetmiş var. Hatta birazcık ayakları kapansa evet bir yetmiş beş olur diye düşünüyorum. Ama bu haliyle bile bir yetmiş beş, bir yetmiş var açıkçası. Ve gerek evde olsun, gerek belki bir stüdyonuz var veya dışarıda çekim yapacaksınız. Her türlü işinize yarayacağınızı düşünü- yarayacağını düşünüyorum açıkçası. Benim telefonum dediğim gibi yani iPhone on bir ama sizin on üç, on dört, on beş vardır veya farklı bir Android telefonunuz vardır. Yani açıkçası telefonu ortalama bir kiloya kadar, bir buçuk kiloya kadar, belki iki kiloya kadar taşıyacağını düşünüyorum. Ama bunun üstüne taşır mı açıkçası pek düşünmüyorum. Çünkü az önce zaten size gösterdiğim görüntülerde bu telefonu tutma yeri vidalı değil. Normalde kafa tripodlarında, göğüs tripodlarında ufak vidalı olur hani böyle. Vidayı sıkıştırırsınız yani o elinizde çekip açmazsınız yani o kısmı. Fakat burada o kısım elle açılıyor. Yani cihazı yerleştirip hafif baskı yapıp kapanıyor. Ama normalde vidalı olsa çok daha kullanışlı olurmuş. Yani kendimiz sıkıştırsa çok daha kullanışlı olurmuş açıkçası. Çünkü böyle hem telefonu sıkıştırmak zorunda kalıyoruz. Ele bazen çiziyor. Açıkçası böyle problemler çıkabiliyor. Açıkçası benim beğenmediğim durum bir tek burası. Ayrıca bir tane daha var. O da şu. Size görüntülerde göstermiş olduğum. Şimdi buraya da koyarım zaten. Bu kilidi açıp hani ekran dönüyordu ya, hani karşı tarafa gösteriyorduk ya. O kısım tam olarak aşağıya dönse çok daha güzel olurdu açıkçası. Ben çevirdiğimde mesela diyelim ben tripodu masamın üstüne koydum ve masamda bir şey çekmek istiyorum. O kısım direkt aşağıya dönebilse, yani telefon baş aşağı durabilse daha hoş olurdu ama denediğim kadarıyla böyle bir şey olmuyordu. Sorun değil yani çok über bir problem değil bunlar ama hani böyle seçeneği de olsa açıkçası daha güzel olurmuş diye düşünüyorum. E, onun dışında şunu da eklemek istiyorum. Şu an bana gelen tripod değişim tripodu. Ben ilk aldığımda bu videoyu ben size daha öncesinde çekmiştim açıkçası. Fakat tripodu birkaç kere kurup geri katlamıştım. En son açtığımda en alt bacağının bir tanesinin koruma kilidi içine doğru giriyor çıkıyordu yani. Koruma kilidi boşta kalıyordu. Bacak içeri girip çıkıyordu. Dedim ki eyvah dedim yani ne yapacağız ne edeceğiz. Paketini falan atmamıştım. Hemen paketledim, iletişime geçtim kendileriyle. Gerçekten hani çok yardımcı oldular. Direkt hani gönderin değişim yapalım. Çıkan parçaları vesaire de fotoğrafını çekip gönderdim. Paketledim. Sağ olsunlar değişim yaptılar. Ya oradan da gerçekten çok teşekkür ederim yani. Çok yardımcı oldular. Gerek konuşmasıyla gerek ilgilenmesiyle gayet de yardımcı oldular. Paketin içerisinden zaten çıkanları size öncesinden de gösterdim. Bir araç kokusu bir de ufak bir kart çıkıyor. Paketleme konusu açıkçası iyi miydi? Ya paketleme daha iyi olabilirdi açıkçası. Zaten gördünüz kartonun içerisinde geliyor. Kartonu da ufak bir pat pat sarmışlar. Bir kat pat pat. Ama açıkçası alüminyumdan olduğu için kargocular da bir hayli bazen kargolara sert davrandığı için, ki ben de kargoculuk yaptım bu arada. Hani kendim de biliyorum. Yaptığımdan dolayı değil ama yapılan şeyleri görüyordum hani. Yani hoş olmuyor. Bazen kamyonu dolsun diye araya sıkıştırılıyor ve alüminyum yani gerçekten kolay bir şekilde zarar alabileceğini düşünüyorum. Paketlemesi daha korunaklı olabilirdi açıkçası.
Belki de bana ilk gelen ürün de belki de oradan arıza yaptı. Tam bilemiyorum. Ama açıkçası son derece işimi görüyor diyebilirim. Yani benim en azından evde veya dışarıda yapacağım çekimlerde oldukça iş görecektir. Sizin de işinizi göreceğini düşünüyorum. Profesyonel tripod diye geçiyor. Profesyonel midir? Dediğim gibi fotoğraf makinelerini taşımakta zorlanabilir. E, ama onun dışında evet. Yarı profesyonel desek daha doğru olur açıkçası. Şu an zaten beni tripod'dan görüyorsunuz. En yüksek ayarında. Şimdi alalım boyunu gerçekten bir ölçelim bakalım neymiş. Evet, şu an ışık çok parlıyor olabilir ama boyunun gözükmesi için burada kalmak zorundayım şu an. Metremizi aldık. Bakalım gerçekten de bir yetmiş beş çıkacak mı? Şu an ayakları açık halindeyken ölçtüğümde en yüksek ayarında ölçtüğümde bir altmış beş çıkıyor şu an. Bakayım. Hani en uzun ayarından bakayım. Evet, tam bir altmış beş çıkıyor. Ve hani ayaklar kapansa diye düşünüyorum. Şu şekilde durduğunu varsayalım. Hani zaten buradan hesap ettik ama hani belki ufak bir farklılık olur. Şu an bir yetmiş iki falan çıkıyor. Tam bir yetmiş iki çıkıyor. Yani üç santimin de lafı olmaz. Biraz daha katlasak bir yetmiş beş çıkacaktır. Açıkçası ürün doğru. Evet. Açıkçası ürün böyle, bu şekilde. Yani son derece kullanışlı olduğunu düşünüyorum. Genel olarak zaten incelemelerinde gördünüz. Detaylı bir şekilde de gösterdim. Gerçekten kendileri de ilgiliydi. Ya dediğim gibi paketleme daha iyi olabilirdi. Yani öyle düşünüyorum. Paketlemeyi daha iyi yapılabilir. Çünkü alüminyum yani. Sorunlar yaşanabilir. Pek güven vermeyebilir. Özellikle kargo sırasında. İkincisi demiş olduğum gibi şu kısım açılıyor şu şekilde. Şu an zorluyorum birazcık. Şu aşağı doğru da dönebilmiş olsa, yani masayı çekebiliyor olsa, kamera böyle baş aşağı durabiliyor olsa daha iyi olurdu. Ama olsun. Ve son olarak şu kısım. Bunun yerine vidalı olmuş olsa çok daha iyi olurdu sıkıştırma aparatımız. Ama genel olarak iş görür yani. Fiyat performans ürünü olduğunu düşünüyorum. Birçok ev işinizi ve stüdyo işinizi görecektir bence. Mesela şu an kendim <laughs> yap, bir tripod yaptım ama tam olmadı. Şu an hafif yamuk kamera mesela gördüğüm kadarıyla ama çekimde inşallah öyle değildir. Bunun gibi bir ürün alırsanız, ki ben bunu tavsiye ederim, birçok probleminiz rahatlıkla çözülecektir ve uzun sürede kullanabileceğinizi düşünüyorum. Belki şunu da ekleyebilirim. Buradaki şu ayakları, kapama kilitleri birazcık hassas gibi düşünüyorum. Hani alüminyumdan sanırım bunlar veya sert plastik. Ama kolay bir şekilde dışarıda vesaire hani tozlu topraklı yerde yaparsanız birazcık sert bırakmanızla hani hasar alabileceğini düşünüyorum açıkçası. Ama genel olarak böyle evde, stüdyoda çekim yapacaksanız işinizi görecektir. Puanlar, puanlarsak herhalde beş yıldız vardı. Aynen beş yıldız verir miyim? Veririm, dört buçuk olsun ya. Ya bu saydığım diğer şeyler de olmuş olsa daha iyi olurdu. Paketlemedir, korunaklı olmasıdır.
Yapısı belki biraz daha sağlam olabilirdi. Mesela şunu baş aşağı dönse daha iyi olabilirdi. Ama dört buçuk iyidir, hakkıdır diye düşünüyorum. Çok ilgililer de gerçekten hani en ufak bir sorun yaşarsanız ki bilmiyorum hani çok yaşanan bir durum değilmiş açıkçası. Gayet ilgili alakalı geri dönüş yapacaklardır. Buna eminim. Bu ürünü zaten yorumlarda da kendim bahsediyor olacağım. Genel olarak ürün böyle beğendim. Alınır. beş üstünden dört buçuk veririm. Dediğim gibi eğer merak edip bu videoyu izliyorsan, izliyorsanız almak düşünceniz varsa alınır. Niye olmasın? O zaman diğer inceleme videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın.